Kardelen ekibi sokağa indi, vatandaşlara Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından ne derece memnunsunuz diye sordu. Bakalım halkın bu soruya cevabı ne oldu?
Dadaşlara soruyoruz. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Erzurumlular Büyükşehir Belediyesi'nin son çalışmalarıyla şehrin çehresinin değişip güzelleştiğini düşünüyor.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Çok memnunum. Yaptığı yol, hizmetler hepsi belli zaten. Ayrıyeten de Mehmet Sekmen'e teşekkür ediyorum.
Belediyenin Büyükşehir Belediyesi, evet. Evet, memnunuz. Ben memnunum. Kendi adıma konuşayım.
Tabii memnunuz yani kaç senedir belediye başkanımız. İyidir, çalışıyor. Bol bol yol yapıyor, asfalt yapıyor.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin yapımına devam ettiği Havalimanı Yıldızkent bağlantı yolu vatandaştan da tam not aldı.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Ben geç kalınmış olarak düşünüyorum gelmiş oldukları süre içerisinde ama son yapmış olduklarından biz de memnunuz. Üniversitenin arka tarafındaki Yıldızkent'ten hastaneye birleştirme yolu mesela çok güzel bir proje. Onun haricinde yeniden asfalt çalışmaları başladı. Uzun zamandır yapılması gereken bir şeydi.
Genel olarak tabii ki Erzurum için çalışmalar var. Büyük çalışmalar bizim bildiğimiz, bilmediğimiz, yani detaylı bilemeyiz. Onu da içine girdim bileceksin. Biz normal bir vatandaş olarak dediğim gibi çalışmalar var. Eksikliğimiz çok aşırı yok ama dediğim gibi küçük de ufak tefek şeylerimiz var yani.
Yani Erzurum'a gereken her türlü yatırımı, her şeyi yapıyor yani. Yani güzel yatırımlar da var. Yani biz memnunuz Sayın Başkanımızdan. Allah daimi yapsın. Yani ne diyeyim? Hani bir insana dua edersin 40 gün hatırı kalır. Biz razıyız. Allah da bin kat başkanımızdan razı olsun. Yani zaten görün, yani kalenin oraya bakın, çifte minareler. Yani turizm açısından yani büyük bir yatırım yapmış. Yani bunu hiç kimse inkar edemez. Bir Erzurum halkı olarak da bir vatandaş olarak da biz razıyız. Allah da bin kat razı olsun.
Bazı vatandaşlarsa halk otobüsleri için ek sefer taleplerini Kardelen Televizyonu mikrofonları aracılığıyla iletti.
Otobüslerde biraz sıkıntılarımız var. Halk otobüsleri. Hani işten gelirken bu Aziziye'den Ilıca ve Erzurum arası çalışan hatlarda sıkıntı çekiyoruz. Bunun sebebi de öğrencilerin okulların açılmasıyla beraber fazla bir yoğunluk var sabahları.